Mercimek çorbası, klasik pürüzsüz tarz. Malzemeler: 1 su bardağı kırmızı mercimek, 1 adet orta boy soğan, 1 adet orta boy havuç, 1 adet patates, isteğe bağlı, kıvam verir. 1 yemek kaşığı un, isteğe bağlı, bağlayıcı olur. 1 yemek kaşığı tereyağı veya 3 yemek kaşığı sıvı yağ. 1,5 litre sıcak su veya tavuk veya et suyu. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, gazını azaltır, isteğe bağlı. Üzeri için 2 yemek kaşığı tereyağı. 1 tatlı kaşığı pul biber veya toz kırmızı biber. Yapılışı: mercimeği yıkayıp süz. Soğan, havuç ve patatesi iri doğra. Yağ koy, unu ekleyip hafif pembeleşinceye kadar kavur. Soğan, havuç, patatesi ekle, biraz çevir. Mercimeği koy, ardından sıcak suyu ekle. Orta ateşte mercimekler iyice dağılana kadar 30 ila 35 dakika pişir. Çorbayı blenderdan geçir. Eğer çok koyu olduysa biraz sıcak su ekleyebilirsin. Sos, küçük tavada tereyağını erit, kırmızı biber ekle, kaynayan çorbaya gezdir. Sonuç, kremamsı, pürüzsüz bir mercimek çorbası. Afiyet olsun.